Merhaba değerli dinleyiciler, hoş geldiniz. Gündemin ilk bölümünde siyasetle başlıyoruz. Sözcü gazetesi, Türkiye'nin gündeminde yer eden siyasi tartışmalara geniş bir şekilde yer vermiş. Özellikle emekli General Hurşit Tolon'un FETÖ kumpasları ve terörle mücadeleye dair tecrübeleri köşe yazılarında dikkat çekiyor. Bu açıklamalar, Türkiye'nin güvenlik politikaları ve yakın tarihindeki mücadeleleri gözler önüne seriyor. Diğer yandan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları da gündeme damgasını vurdu. Özellikle terörle mücadele ve Abdullah Öcalan'ın durumu hakkında yapılan açıklamalar, siyasi arenada farklı yorumlara yol açmış durumda. Bahçeli'nin sözleri, C H P cephesinde, e terörle müzakere mi isteniyor, e gibi spekülasyonlara neden oldu. Bu söylemler, Türkiye'nin terörle mücadelede izleyeceği stratejiler açısından önemli bir tartışma alanı oluşturuyor. Ayrıca, Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimi altındaki devlet yapısına yönelik eleştiriler de dikkat çekiyor. Devlet adamlarının lüks içinde yaşarken vatandaşların ekonomik zorluklarla mücadele etmesi eleştiriliyor. Özellikle Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun Ferrari ile yarış videosunun sosyal medyada yarattığı yankılar bu tartışmayı daha da alevlendirdi. Ekonomi başlığında Türkiye ve dünya piyasalarında yaşanan gelişmeleri ele alıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın yeniden seçim kazanma ihtimalinin Türkiye ekonomisi üzerinde yaratabileceği etkiler analiz ediliyor. Trump yönetiminin agresif ekonomi politikalarının küresel piyasalarda dalgalanmalara yol açabileceği belirtiliyor. Bu durumda Türkiye'nin kendi ekonomik politikalarını güçlendirmesi gerektiği vurgulanıyor. Türkiye'deki ekonomik durumda bir diğer sıcak başlık. Artan enflasyon ve hayat pahalılığı, özellikle temel gıda ürünlerine gelen zamlarla vatandaşların gündeminde. Süt, ekmek ve diğer gıdalara yapılan zamlar, halkın alım gücünü zorlamaya devam ediyor. Bunun yanında, Yapı Kredi Bankası'nın ülke ekonomisine yaptığı bir virgül yedi trilyon liralık katkıda öne çıkan olumlu gelişmeler arasında. Toplumsal sorunlar da gündemin önemli bir parçası. Diyabetli çocuklara ücretsiz sensör verilmesi teklifi, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedilince muhalefet tarafından tepkiyle karşılandı. C H P'li milletvekili Ednan Arslan, mecliste yaptığı konuşmada çocukların parmaklarını delerek ölçüm yapmak zorunda kalmalarını gündeme taşıdı. Bu konu, sağlık hizmetlerine erişimdeki adalet ve vicdan tartışmalarını yeniden alevlendirdi.
İstanbul'da bir okulda çıkan yangın ise yüzlerce öğrenciyi tehlikeye soktu. Yangının ciddi hasara yol açtığı belirtilirken, güvenlik önlemlerinin yeterliliği de sorgulanıyor. Kadın hastanelerinin kapanması ve sağlık hizmetlerinin yetersizliği eleştirileri de toplumun dikkatini çeken diğer konular arasında. Özellikle hastanelerin ticari kaygılarla kapatılması, sağlık hizmetinin halka erişimini zorlaştırıyor ve tepki topluyor. Kültür ve sanat dünyasında ise önemli etkinlikler var. dokuz Kasım'da İstanbul'daki C R R Konser Salonu'nda Atatürk'ün sevdiği şarkılarla bir anma etkinliği düzenlenecek. Ayrıca, Afife Jale'nin hayatını konu alan E. Afife'yi oyunu da sahnelenmeye devam ediyor. Bu etkinlikler, Türkiye'nin kültürel mirasına sahip çıkarken aynı zamanda sanatseverleri bir araya getiriyor. Bunun yanında, Uluslararası Ankara Caz Festivali ve Pera Film'in Japon edebiyatından uyarlanan Yaşamak Cesaret İster sergisi de kültür etkinlikleri arasında yer alıyor. Bu etkinlikler, sanatın evrensel dilini ve kültürel çeşitliliği bir arada sunarak sanat dünyasında heyecan yaratıyor. Son olarak, Türkiye'deki yolsuzluk olayları üzerine yapılan haberlerle kapanışı yapıyoruz. Özellikle emlak ve sağlık sektörlerinde yaşanan yolsuzluklar, vatandaşların güvenini zedeliyor. Kırıkkale'de sahte sağlık raporu düzenleyen bir şebekenin açığa çıkması ve birçok kişinin tutuklanması bu duruma örnek teşkil ediyor. Artan fiyatlar ve hayat pahalılığı üzerine yapılan eleştiriler, toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandığını gösteriyor. Evet, Türkiye'nin sıcak gündemini değerlendirdiğimiz bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Siyasetten ekonomiye, toplumdan sanata kadar farklı alanlarda yaşanan gelişmeleri ele aldık. Türkiye Gündemi Podcast'inde bir sonraki bölümde yine birlikte olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.